Merhaba sevgili Burç TV takipçileri. Şu anda tarot kartlarımı aşk hayatınız için karıştırıyorum. Bakalım aşk hayatımızda bizi neler bekliyor? Aklımızdaki insanlarla durumumuz ne şekilde ilerleyecek? İlişkilerimiz nasıl gidecek? Hoşlandığımız, sevdiğimiz insanlarla neler yaşayacağız? Ben destemi karıştırdım. Şu anda ikiye bölüyorum. Ve evet sevgili arkadaşlar, iki tane destem var. Birinci destem ve ikinci destem. Sizlerden bunlardan birinizi seçmenizi ve buna odaklanarak dileğinizi içinizden tutmanızı, sonrasında da arkanıza yaslanıp beni dinlemenizi rica ediyorum. Evet, ilk başta soldaki desteği seçiyorum. Soldaki desteği seçen arkadaşlar lütfen odaklanıp arkalarına yaslanıp beni dinlesinler. Sevgili arkadaşlarım, öncelikle olumsuz biten ayrıldığımız ilişkilerimizle alakalı bir niyette bulunduysak eğer, bunlarla ilgili geçmişten bir dönüş, bu insanların tekrardan bizimle görüşmek istemeleri ve tekrar ortaya çıkmaları, kısa süreçlerde, böyle bir hafta 10 gün gibi, yani 2 haftayı bulmayacak süreçlerde bizlere mesaj atıp bizlerle iletişime geçeceklerini görüyorum. Ve yani ilişkilerimizle alakalı aslında tarot kartlarımın bize söylediği sabırlı olun. Sabrettiğimiz noktada yani istediğimiz sonuçlara ulaşacağımız, özellikle sevdiğimiz insanlarla, aklımızda olan insanlarla bir araya geleceğimiz ve yani mutlu bir şekilde ilişkiye kaldığımız yerden devam edeceğimiz ya da başlayacağımızı söyleyebilirim. Özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Hayatımızda tuttuğumuz, niyet ettiğimiz insanlarla aramızda derin ruhsal bağlar olduğu, ruh eşi diyebileceğimiz insanlar oldukları ve bize karşı duygularını, sevgilerini çok fazla göstermeseler bile aslında derinlerde bize karşı hislerinin yoğun olduğunu kartlar bana söylüyor. Bu noktada da onlara kendilerini ifade etmek için biraz zaman ve şans verelim diyor kartlarım. Kesinlikle önümüzdeki günlerde alacak olduğunuz haberlerle birlikte zaten boşuna beklemediğinizi ve hani bu insanların size olumlu şekilde döneceklerini söyleyebilirim. Gerçekten bu insanlar zor günler yaşıyorlar baktığımda. Hayatlarının en sıkıntılı, en zor En böyle yalnız oldukları dönem olabilir. Hem aile hayatlarıyla alakalı hem iş hayatlarıyla alakalı ayrılıklar, kavgalar, sıkıntılar yaşayıp özel hayatlarını birazcık rafa kaldırmış gibi gözüküyorlar. Bu ilgisizlik bizi yormuş, sıkmış, üzmüş olsa da kısa zamanda, hatta önümüzdeki bu bir ay içerisindeki toparlanmayla birlikte daha fazla ilgi gördüğümüz, ikili ilişkilerimizde hak ettiğimiz değeri bulduğumuz bir dönem başlayacak gibi gözüküyor. Ama genel anlamda bu desteği seçen arkadaşlarımın partnerleri için birazcık işkolik adamlar oldukları, işkolik kadınlar oldukları, daha böyle işle uğraştıkları ve böyle hani bütün takıntılarının, bütün kafayı taktıkları şeyin iş ve para olduğunu söyleyebilirim. Hani bu yüzden de bize çok ilgili ya da çok böyle hani bizi anlamaya çalışır şekilde davranmıyorlar bence. Hani bu noktada da hani onlardan ılımlı yaklaşım gördüğümüzde sıkıntılarımızı paylaşıp çözmeye çalışalım. Mevcut ilişkilerimiz evliliğe gidecek, bunu söyleyebilirim. İkilemde kalmış olabiliriz bir süredir. Ve bu ilişkilerle alakalı aslında nereye gidiyor, ben boşuna mı bu ilişkiyi yürütüyorum dediğimiz, endişelendiğimiz ilişkilerle alakalı da hani hakkımızı alacağımız, hani bütün bu ilişkinin yükünü çektikten sonra artık aslında hani partnerimizin bizimle bir şeyler paylaşmaya hazır olduğu günlerde bizi bekliyor. Aynı zamanda bu desteği seçen arkadaşlarım için evlilik haberleri, evlilik teklifleri, mevcut ilişkilerinin daha iyiye, daha hayırlı bir şekilde ve hani sonuç olarak bir nişan evlilikle taçlandıracakları güzel ilişkiler yaşadıklarını önerebilirim. Bu desteği seçen arkadaşlarımın hani ayrılık yaşayan ve ilişkilerinin bittiğini düşünen insanlar için kartlar asla kesin bir bitiş vermiyor. <coughs> Bu insanların tekrar tekrar <coughs> çok affedersiniz dönecekleri ve aslında mutlu oldukları, aslında onu anlayan, aslında yanımızda huzurlu hissettiklerini kabul ederek bize kesin dönüşler yapacaklarını müjdeleyen bir deste aslında bu. Ve ben partnerlerimizle hem duygusal hem cinsel anlamda son derece uyumlu, son derece başlangıçların da güçlü olduğu bir dönemden geçeceğimizi söyleyebilirim. Bunun haricinde şöyle bir durum var. Kesinlikle ve kesinlikle şans bizimle. Hani cazibemizin, kendimizi iyi hissetmemizin, ruhsal dengemizin çok tap noktada olduğu ve mutlu ilişkimizde artık mutlu, başarılı, kendimizi güçlü hissettiğimiz, ilişkilerimizi hayal ettiğimiz noktada yaşayacağımız, partnerlerimizle de Yolculuklar, ortak planlar ve özellikle yakın ve uzak geleceğe de bağlı planlar yapacağımızı gösteriyor bu destem. Yani kesinlikle sabırlı olursak ve geri dönüşleri değerlendirirsek önümüzün açılacağı mevcut ilişkilerimizin olumluya, iyiye, hayırlı bir şekilde gideceğini söyleyebilirim. İlk desteği seçen arkadaşlarım için. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarımla devam etmek istiyorum. Birinci deste için yani genel bir toparlama yapacak olursam da diğer desteği elime alana kadar kesinlikle sabır diyorum. Gidenler için çok yas tutulması gereken bir dönem değil. Çünkü yani ben gidenlerin temelli gittiğine inanmıyorum. İkinci desteği seçen arkadaşlarım, bakalım aşk hayatınızda neler olacak. Açıyorum kartlarınızı. Burada daha böyle bir haberleşme görüyorum. Yani ya da şöyle, haberleşme illaki düşündüğünüz, aklınızda olan ya da birlikte olduğunuz insanlarla değil ama onların çevresinden duyduğunuz, biraz canınızı sıkacak haberler almış olabilirsiniz. Fakat bu haberlerin %100 güvenilir olduğuna ben inanmıyorum. Yani açıkçası şunu demek istiyorum. Hani duyduğunuz ya da karşılaştığınız kırıcı tutumları çok fazla ciddiye almayın. Çok kısa zamanda toparlanmalar yaşayacaksınız. Yani biraz böyle şiddetli, biraz kavgalı, birazcık kırıcı bir dönem ama bu dönem kısa sürede yaklaşık 2 haftalık bir sürece bitecek, süreç içerisinde bitecek ve hani böyle daha önünüzü görebildiğiniz, daha keyif aldığınız, daha hani ilişkinizi doya doya yaşadığınız bir süreç sizi bekliyor olacak. Birazcık partnerlerimize karşı güvensiz olabiliriz bu süreçte. Acaba aldatılıyor muyuz, başka insanlarla mı birlikteler gibi düşüncelerimiz olabilir. Ben çok ciddi anlamda bir terk ediliş, insanların farklı birileriyle görüştüklerini görmüyorum. Ama illaki diyorsanız hani ben yakaladım, ben mesaj gördüm gibi durumlar. Yani hani birkaç kişiyle görüşüyorsa bile aklımızdaki kişi ve biz bundan eminsek bile hani bu rekabetten başarıyla çıkacağımız ve onun görüştüğü insanlarla hani ciddiyete, onların ciddiyete gitmeyecekleri ve hatta bu durumla alakalı da ciddi bir toparlanma yaşayıp geçmişte ve hani günümüzde kiminle görüşüp konuştularsa bunları silip hani daha sağlam başlangıçlarla karşımıza çıkacaklarını söyleyebilirim.
Biraz yorucu ilişkileri gösterdi bu destem. Fakat bununla alakalı olarak da hani gerçekten iç sesimizi dinlememiz gerektiği, gerçekten kalben hani hislerimiz gerçekten bu doğru adam, doğru kadın diyorsa hislerimizin %100 doğru olduğu bir ilişki içerisinde olduğumuzu da söylüyor kartlarım açıkçası. Bu desteği seçip bebek bekleyen ya da bebek niyetlemiş arkadaşlarım varsa da alacak oldukları bebek haberlerinin yakın olduğunu söyleyebilirim. Birazcık daha böyle uzlaşmacı ilişkilerimizde, birazcık daha anlayışlı, birazcık daha kavgadan kaçan ve bir parça geride durmamız gereken bir süreç aslında. Yani hem karşı tarafı gözlemleyip onların ne yapacağını görmek açısından hem de böyle çok üstlerine gitmeyip darlamamamız gereken insanlarmış bu desteği seçen arkadaşlarımın partnerleri. Birazcık daha özgür olmaları ve kendilerini özgür hissetmeleri ve aslında hani kendilerinin sizi seçiyor, ya bir dayatma şeklinde değil de hani ben seviyorum, ben seçtim, o beni zorlamadı gibi bir özgürlük hali içerisinde bizimle olmalarını hissettirmenizi öneriyorum. Birazcık özgürlüğüne düşkün, birazcık bencil, birazcık dengesiz tipler çünkü sizin partnerleriniz. Bu yüzden de özgür hissetmeye ve çok fazla sıkıştırılmamaları gerekiyor. Çünkü kendilerini böyle sıkışmış hissettikleri noktada kaçan, kavgacı olabilen, iletişimi kesen insanlar. Ama ne kadar rahat davranırsak ilişkimizin de aslında bu kadar daha rahat ilerlediğini hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi biraz ufak tefek karışıklıklar yaşanmış olabilir. Öfke patlamaları, kavgalar, ayrılıklar, birbirimizi silmiş, engellemiş, uzaklaşmış olabiliriz. Fakat bunlar geçici süreler. Yani bu desteği seçen arkadaşlarım, ikinci desteği seçen arkadaşlarım da eğer sabırlı olurlarsa yepyeni başlangıçlar, hatta şaşıracaksınız ama hiçbir şey olmamış gibi, sanki aranızda hiçbir problem çıkmamış, geçmemişçesine hiç, geri dönüşler, mesajlar, haberler de alacaksınız bu insanlarla ilgili. Ve bu insanlardan değil ama çevrelerinden aldıkları haberlerle alakalı da özellikle şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Yani hani bir akıl süzgecinden geçirip ya bu doğru mu, bu adam gerçekten bunu yapar mı deyip birazcık da böyle yalan ve balon haberlere karşı da hemen partnerinize yüklenmek yerine daha mantıklı ilerlemenizi öneriyorum. Çünkü dediğim gibi ilişkilerde birazcık Kavgaya, birazcık böyle sıkıntıya eğilimli bir süreç ama biz krizi yönetebilirsek sonrasında ilişkilerimiz için de daha aydınlık, daha güzel günlerde başlayacak olarak gözüküyor. Ve şunu da söyleyebilirim ki gerçekten ne kadar arıza çıkartırlarsa çıkarsınlar bizler açısından doğru insanlarla birlikteyiz. Ve hani bu insanlar yapmış oldukları hatalara, bizi kırmış olmalarına rağmen düzelecekler. Ve hani daha düzgün bir şekilde, daha hak ettiğimiz gibi bize davranarak geçmişteki sıkıntıları unutturup birlikte daha güzel bir ilişkide yürüyecek olarak gözüküyoruz. Hem birinci desteği hem de ikinci desteği seçen arkadaşlarım için güzel bir ilişki ve şans diliyorum. Hepinize iyi ve güzel ilişki dönemleri diliyorum sevgilerimle.